Merhaba sevgili takipçilerim. U I T E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Özge ve Gökberk'le ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımda benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Bir dizi söylenti ve spekülasyondan sonra olası uzlaşma, Gökberk Demirci ve Özge Yağız sonunda haberi doğruladı. Hastaneden ayrılırken birlikte fotoğraflanıyorlar. Paparazzilerin yakaladığı görüntü çiftin takipçilerini heyecanlandırmaya yetti. Aralarında çıktığı varsayılan uçurum artık geride kalmış gibi görünüyordu. Uzlaşmanın bağlamı bir uzlaşmanın söylentileri. Gökberk Demirci ile Özge Yağız'ın ayrılığı ihtimali haftalardır ortalıkta dolaşıyordu. İkisi de sosyal medyada dikkat çekmemeye karar verdikten sonra. Fakat birçok kişinin bilmediği şey, ilişkilerindeki bu duraklamanın kişisel bir sürecin parçası olduğuydu. İkisi de yeniden bir araya gelme kararı almadan önce bu konuyu ayrı ayrı ele almaya karar verdiler. İkilinin birlikte hastaneden çıkarken görüntülenmesi, aralarındaki uyuşmazlıkların çözüldüğüne ve yeniden başlamaya istekliler. Çifte yakın kaynaklar, her ikisinin de kendilerini her zamankinden daha güçlü hissediyorlar ve ilişkileri üzerinde çalışmaya kararlılar. Aşka ikinci bir şans. Gökberk Demirci ile olan ilişkisinde bu dönüş. Özge Yağız, sosyal medyadan aşkına her daim destek veren takipçilerini heyecanlandırdı. Kardeşlerim dizisindeki uyumlarıyla ekranlarda tanınan çift, hayranlarının hem televizyonda hem de televizyon dışında hikayelerine aşık olmasını sağlamak. Aşkın inişleri ve çıkışları vardır, ancak önemli olan birbirimize bir şans vermeye istekli olmamızdır. Gökberk Demirci, yakın zamanda verdiği bir röportajda ikinci bir şans yorumunu yaptı. Kendi adına Özge Yağız, farklılıklarımızdan çok şey öğrendik ve şimdi kendimizi daha iyi hissediyoruz, dedi. Ne gelirse gelsin daha olgun. Hayranların tepkisi ve birlikte gelecek. Gökberk ve Özge'nin birlikte kamuoyuna çıkmasının ardından hayranları duygularını dile getirmek için harekete geçti. Mutluluklarını sosyal ağlar aracılığıyla paylaşıyorlar. Destek mesajları çoğaldı. Ve çok sayıda takipçisi çifti barışma kararından dolayı tebrik etti. Sizi tekrar bir arada görmek ne büyük bir mutluluk. Sevginin her zorluğun üstesinden gelebileceğinin bir örneğisiniz.
Engel, diye yazdı bir hayran Instagram'da. Haber ayrıca birçok kişi tarafından paylaşıldı. Çiftin ilişkilerine dönüşünü kutlayan medya kuruluşları. Gökberk ve Özge'nin bundan sonraki adımı ne olacak? İkisi de mutlu olsa da. Çift, barışmalarıyla ilişkilerini güçlendirmek için hala çalıştıklarını vurguladı. Hem Gökberk'in hem de Özge'nin zor zamanlar geçirdiği biliniyor. Ancak birlikte ilerleme arzusu her türlü meydan okumadan daha güçlüydü. Gökberk ve Özge de acele etmek istemediklerini, ancak işleri yoluna koymak istediklerini dile getirdiler. Şeyleri yavaşça yapın ve atmadan önce doğru yolda olduk.